Sizi aslında çok farklı bir gelecek bekliyor sevgili gençler. Nasıl bir gelecek? Dijital olanın, fiziksel olanın, biyolojik olanın aynı bedende bütünleşeceği bir çağa doğru gidiyoruz. Buna singularity çağı diyorlar. Yani 20 sene sonra hepinizin vücutlarında çiplerin olacağı, herkesin düşüncesinin uzaydan okunacağı bir çağa doğru gidiyoruz. Bizim bu konularda muhakkak mesafe almamız şart. Bugün ilkokula başlayanlar 2040'larda iş hayatına atılacaklar ve büyük ölçüde yapay zeka marifetiyle robotların hakim olduğu, işlerin %80'ine yakınını robotların yaptığı bir çağ olacak. Ama bu çağ aynı zamanda bir müjdeyi de içinde taşıyor. Bizim daha fazla insanlaşmamıza yol açacak. Çünkü eğitim beşeri insan yapan süreçtir. Biz daha fazla insanlaşmak için daha fazla bilime, daha fazla sanata ihtiyaç duyuyoruz.